Merhaba arkadaşlar, ben Tokbugün sizlerle Minecraft e, o Minecraft serimize devam ediyoruz. Dediğim gibi e, bu seride ne yapacaktık? Şöyle ne yapalım? Ne yapalım? Etraf çevirecektik. Bunu demedim diyeyim. Et, etrafı çevireceğim. Ee, onun dışında okçu geldim. Hayır. Şu ineği de öldüreceğim. Okçuyu öldürdük. Koşmuyorum. Acıkmayın diye. Şimdi arkadaşlar, şuradan bütün taşlarımı alacağım. Şöyle şöyle. Şunu, şunları aldıktan sonra gidiyoruz. Ve etrafı çevirmeye başlayacağız ama e, önemli olmayanları şöyle şu chest'e koyacağım. Şöyle bir altmış dörtlüğü de alalım. Şimdi arkadaşlar bu bölüm inşallah güzel bir bölüm olur. Ben şu toprakları falan doldurayım arkadaşlar. Geleyim hemen. Yaptım arkadaşlar. Şimdi yatacağım. Şöyle hemen bir hemen yattıktan sonra yapacağım oraya. Arkadaşlar. İnşallah e, güzel bir bölüm olur. E, hmm, ekran dönmüş olabilir arkadaşlar. Şimdi düzelttim de. Ee, ne yapacaktı? Tamam, şimdi aklıma geldi. Şöyle etrafı çevirmek için şöyle cobblestone'ları şöyle şöyle.
Şuraya bir. Ben niye koydum şimdi mal gibi? Harbiden neden koydum ben şu toprakları ya? Ya koyduk ya da bak, bak. Ne oluyor ya? Lag. Şu an bayağı laglı. Bayağı bayağı laglı. altmış dört aldık ya. altmış dörtlük aldık. yirmi yedilik geldi nedense ya. Sorun yok ama. Hemen şöyle yapıyorum ki direkt e, yapalım diye. E, arkadaşlar e, ne taraftan yapsam diyeceğim. Şöyle yapacağım mecbur. Şurayı kaplamak. Tamam, burayı da kaplayalım. Şunları kırayım. Ya. Ee, şimdi ee, arkadaşlar biraz uzun sürüyor bunlar, ben yapacağım. Kapladık arkadaşlar. Ee, şimdi şuraya ay, şöyle. Şöyle gideceğiz. Tamam, şöyle açayım alayım. Şu şekilde gidiyoruz. İlk iki katına gideceğim arkadaşlar. İlk iki katın tamamen full gidemeyiz zaten. Ben zannetmiyorum full gidebilecek miyiz? Bu kadar taşla bilmiyorum. Zaten azaldı şuraları kaplayalım derken gördüğünüz gibi full neredeyse cobblestone, yani taş, kırk taşlı koyduk. Gördüğünüz gibi bence güzel oldu ama. Yani e, yorumlara yazarsınız güzel mi değil mi diye. Şu an bilmiyorum e, doğru mu yapıyorum falan. Şu iki blok daha Ee, belki biraz da odunla gideriz. Büyük bir ihtimal odunla gideceğiz biraz arkadaşlar. Şimdi şu an e, kötü oldu biraz. Hatta şöyle şuralara gideceğiz. Oralara odunla, odun koyarız. E, artık arkadaşlar seriler tamamen gelecek artık yani. Baya baya gelecek. Günde üç falan gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle odun koyacağım. Az sonra da toprak kırıp toprak koyacağım. Bu, bunlar bitince. Sandık odasına gidip yani mecbur toprakla git. Ya da taşla gideriz, tamamdır ya. Şuradan taş kıralım. Burada maden mi var? Yok. Ee, taş kıracağız. Şimdi. Ee, ben taş kırayım bayağı bir arkadaşlar. Sonra geleyim. Biraz daha kırdım arkadaşlar. Ee, bir altmış dörtlük bir de otuz dört, yani otuz beş. Ee, etrafı kapamamız bence iyi oldu. Bir de zombiler olması biraz zor olur. Ama tabii e, inşallah güzel yapmışızdır. Beğenirsiniz inşallah burayı. Ee, başkalarının da girdiğini bilmiyorum. Ee, bayağı kişi olabiliriz yani. Bir kişi falan birden gidemeyiz ama üç kişi olur. Girişi de şöyle yapacağız. Buradan giriş olacak arkadaşlar.
Şimdi e, güzel oldu mu? Şimdi ta oraya gideceğiz, birleştireceğiz. O kolay da şimdi buraların bir de e, biraz kat olarak gideceğiz. O, olmadı toprak kırarız. Mecbur toprak kıracağız çünkü yetmeyecek, eminim ki yetmeyecek. E, tamamdır. E, toprak kıracağız. Büyük bir ihtimal toprak kırarız. Bazı yerleri odunla falan götürürüz. E, ekinlerimiz bu arada baya baya büyüyorlar. Gördüğünüz gibi iki tane büyümüş, alırız. Şu an e, zombiler kapalı arkadaşlar. Burayı yapana kadar açmayacağım. Burayı yaptıktan sonra açacağız ama. E, şu an sorun yok. Yaptık neredeyse. Şuraya kadar geldiğimiz için bu iyi oldu da biraz uğraştık. Hatta bayağı uğraştığımız oldu. Bayağı bayağı uğraştık. Şimdi e, ödülde almak istemiyorum. Şöyle toprak kıracağım. Toprak yapacağım mecbur. Oh, toprağı kırmaya gidiyorum. Ee, güzel bir video olacağını düşündüm ya. Şu bölüm güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, inşallah beğenip paylaşırsınız arkadaşlar. Beğenirseniz videolar daha hızlı gelecek. beş videosa e, mesela beş video geliyor ya, e, daha fazla gelir. Biraz odun alalım. Çevirebildiğimiz kadar çevirdim arkadaşlar. Çevirebildiğim kadar yerleri yaptım. Yani yaptım şu ana kadar. Ama o da yetecek kadar değil. Daha fazla da gidebiliriz. Şu an bir yerden zombiler girebilir beni gördüyse. Ee, evimizin oradan girebilir. Ben şu altları da doldurup geliyorum arkadaşlar. Kapladım da ben şu an iç, arkadaşlar kapladım ama ben şu an içerideyim. Ee, videoyu bitireceğim. Şöyle e, öbür bölüm tamamen arkadaşlar. Ee, ya da bu, bu bölüm son olsun. Bundan sonraki oyun Stick Room çekerim. Ee, tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öbür videosunda görüşmek üzere. Bye bye.